Ve günün sonuna geldik. Son oturum yapay zeka diyeceğiz şimdi. Öğle saatlerinden beri birçok oturumda yapay zeka cümlesi, kelimesi geçti. Hep yapay zekadan bir şekilde bahsedildi. Şimdi sadece yapay zeka üzerine konuşacağız oturumumuz. TOBB Üniversitesi'nden, TOBB ETÜ'den Yapay Zeka Mühendisi Bölüm Başkan Yardımcısı Sayın Doktor Öğretim Üyesi Bahaettin Eravcı. Buyurunuz efendim. Hoş geldiniz, çok teşekkürler. Ortaya alabilirim sizi. Siz de buradaydınız zaten, dinlediniz. Hep bir şekilde yapay zeka dedik. Ee, yapay zeka nedir hepimiz az çok biliyoruz ama e, siz de hem girizgah yapmak adına e, biraz aktarır mısınız bize? Yapay zeka nedir? Lütfen buyurunuz.
Şimdi yapay zeka nedir aslında? Bu hep artık duymaya başladığımız bir şey olmaya başladı. İşte insan zekasının bir kopyasını yaratmaya çalışıyoruz. İnsan zekası nedir diye düşündüğümüz zaman aslında birkaç tane temel bileşenleri var. Onları kısaca anlatayım ve ondan sonra belki bunu genel olarak da bizim KOBİ'ler için ve, ve genel olarak yani kendi kişisel hayatımızda da yapay zekayı nasıl kullanabileceğimizi düşünebiliriz.
Tabii.
Burada aslında bir, beş duyu organımızla sürekli olarak çevreyi analiz ediyoruz. Daha sonrasında bu analizlerimiz sonucunda bazı varsayımlarımız elde ediyoruz, bilgiler elde ediyoruz. Bu bilgilerle birlikte amacımız neyse hayatta, işte firmalar için kâr etmek, bizim kendi şahsi organizmamız için hayatta kalmak veya daha amaçlarımıza nasıl hızlı ulaşabiliriz diye bir planlama yapıyoruz. Yapay zeka aslında bunların her birini genel itibariyle bu ChatGPT'nin böyle bir anda meşhur olmasıyla birlikte yapay zeka sadece böyle metin işleyen bir anlayış hakim olmaya başladı. Bunların tamamını içeren ve bizi bir şekilde bu kendi hayatımızda bize yardımcı olabilecek bir sistemlerden bahsediyoruz. Biz burada aslında nasıl yapıyoruz bu yapay zeka sistemlerini? Dünyadan sürekli olarak veri topluyoruz. Özellikle dijital, burada işte dijital KOBİ'lerden bahsettik. Bu dijital verilerin birleştirilmesi ve yapay öğrenme dediğimiz, makine öğrenmesi dediğimiz sistemlerle birlikte mümkün olduğunca bu verileri kullanarak uygun sistemler hem kullanıcılara hem de genel olarak kendi kendini geliştirebilen, hatta işte inşallah daha sonrasında bu konularda çalışmalar var.
Hı.
Buna benzer sistemler geliştirmeye çalışıyoruz. Yapay zeka özetle yani bizim bir şekilde bir insanın yapabildiğini her şeyi bir başka sistemde gerçekleştirme diye özetleyebiliriz.
Peki KOBİ'ler iş yapış süreçlerinde yapay zekayı nasıl entegre edecekler, nasıl kullanabilirler, hangi alanlarda? Sizin çalışmalarınız ne yönde? Hı hı.
Evet. Şimdi yapay zekanın dediğim gibi birkaç tane şey var. Bir, E, şirketlerin kendi iç süreçlerinde kendi bilgi kaynaklarını nasıl yönetecekleri. Bu en önemli problemlerden bir tanesi.
Hı hı.
Büyük şirketler için özellikle.
Hı hı.
Küçük şirketlerde de aynı şekilde bu buna benzer hikayeleri görüyoruz. İkincisi, üretimden tutalım bütün o pazarlama sürecindeki sürekli olarak yapılan bazı tekrarlanan işler var. Bunlara yapay zeka ciddi manada katkı sağlayabilir. Çünkü yapay zeka yorulan, sıkılan bir sistem değil. Yani bir hatta koyduğumuz bir sistemde hataları bulan bir tane yapay zeka sistemi kurduğumuz zaman o hiçbir zaman yorulmayacak. Gece gündüz çalışabilecek. Dolayısıyla bir dediğim gibi şirket içi veri ve bilgi sistemlerini nasıl optimize edebiliriz? Bunu çalışanlara nasıl en uygun şekilde sunabiliriz? İkincisi, üretimden tutalım. Pek çok alanda bu yapay zeka sistemlerini aynı şekilde dediğim gibi bir görüntü işleme sistemini nasıl kullanabiliriz üretim hattında? Bir de tabii her firmanın, her KOBİ'nin bir dışa bakan tarafı var. Yani nedir? İşte bir pazarlama faaliyetleri var veyahut da bir müşteriyle iletişim kısımları var. Bunlarda da ayrıca düşünmek lazım. Bu üç farklı farklı kısımda farklı işlevleri birleştirebilen ama dediğim gibi yapay zeka deyince böyle sadece ChatGPT tarzı işte metin üzerinden iletişim sağladığımız bir sistemden bahsetmiyoruz. Şurada hepimizin işte yüzlerini tanıyan, ondan sonra yüzlerin üzerine işte bu X şahsıdır, onunla ilgili tüm bilgileri getiren gibi sistemleri biz yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Veya dedi, dediğim gibi bir üretim sürecinde bir tane parçanın hatalı olup olmadığını otomatik olarak çalıştırabilen, bunlarla ilgili geliştirilebilen sistemler göreceğiz. Yani bu ChatGPT'nin iki bin yirmi ikiden sonra böyle bir anda hızlanmasıyla birlikte çok dar düşünmeden mümkün olduğunca süreçlerimizi nasıl bu bizi tamamlayabilecek sistemlerle birleştireceğiz, onları düşünmek lazım aslında.
O süreçler nasıl entegre edilecek? Yani bir KOBİ, X KOBİ burada bizi dinliyor diyelim. Yapay zekayı kullanmak istiyorum.
Evet.
Ayrı bir sistemi oraya mı entegre edecek? Nasıl oluyor uygulamada? Yani daha pratik anlatımla neler, nasıl söyleyebiliriz?
Evet, burada aslında üç farklı, ben geçenlerde başka bir konferansta buna benzer bir şeyimiz vardı. Üç farklı şekilde ilerleyebiliriz.
Hı hı.
Bir mevcut yapay zeka araçları geliştiriliyor herkes şu anda.
Hı.
Farklı şekillerde geliştiriliyor. Direkt olarak zaten ChatGPT'ye üye olabiliyorsunuz veya diğer sistemlere üye olabiliyorsunuz. Bir mevcut araçlar, yani sizin ihtiyacınız olan hangi uygulama için gerekliyse bununla ilgili geliştirilen araçları ciddi ciddi araştırmak lazım. Yani buna bu farkındalık çok güzel. Yapay zeka ile ilgili sürekli olarak konuşuyoruz, sürekli olarak şey yapıyoruz ama bunun bir üst seviyesi, öncelikli olarak biz sürekli olarak yaptığımız işlerde bunu nasıl entegre edebiliriz?
Evet.
Bunu düşünmemiz, mevcut hazır sistemler, kullanabileceğimiz hazır sistemler varsa bunları araştırmamız lazım.
İkinci olarak bu hazır sistemler tabii ki bizim ihtiyaçlarımızı görmeyebilir, görmeyecektir de muhtemelen. Çünkü niye? Bir ChatGPT dediğimiz bir, bunları büyük dil modelleri diyoruz yapay zekada. Büyük dil modelleri bütün internetteki verileri analiz ederek yapıyor bunu. Dolayısıyla aslında o size bir ortalama bir insanın bilgisi olabileceği şeyleri sunabiliyor sadece. Ama bir konuda, belli bir konuda bir uzmanlaşmasını istiyorsanız onu tekrar eğitmeniz lazım. O da nasıl olacak? KOBİ'lerin elindeki bilgilerle olacak. Onları kendi kurumsal bilgi sistemlerinde, yani mesela bir örnek vereyim. Bir e-mail şey yazışmalarınızın olduğu bir tane serverınız var. Bunların bir şekilde o yapay zeka sistemiyle konuşulabilir hale getirebilirsek, entegre edebilirsek ve bunlardan öğrenmesini sağlayabilirsek aslında ondan sonra bir üst seviyeye geçmiş olacağız. Bu da yetmiyor diyelim ki gerçekten. Yani sadece bizim bilgilerimiz artı yapay zeka da yetmediği durumlar oluşabilir. Bu durumda e, yeteri kadar kaynağımız varsa. Kaynak dediğimizde de üç tane aslında temelde kaynak ihtiyacımız var. Bir, e, manpower, yani bu işi yapabilecek insan gücü. Kaliteli, yetenekli insan gücüne ihtiyacımız var. İkincisi çok önemli olan bizim kendimize ait e, kişisel, kişisel değil mi de kuruma ait veriler. Ne kadar kaliteli veri var elimizde. Bu da çok önemli. Yani çok küçük bir veri setiniz varsa, az bir veriniz varsa bu sistemleri geliştirmeye yetmeyecek. Üçüncüsü de tabii bunları geliştirmek için e, bilişim sistemlerine veya işte cloud'da olabilir, bulutta olabilir. Bunun hesaplama ihtiyacını karşılayabilecek sistemlere ihtiyacımız var. Bu üç seviyeden herhangi bir yerinde biz yavaş yavaş, belki en baştan başlayarak basit, hazır olan sistemleri kullana kullana, ondan sonra bunlardan elde ettiğimiz tecrübelerle acaba şuradaki verilerimizi biz bu yapay zeka ile entegre edersek nasıl bir sonuç elde ederiz diye düşünerek, burada tabii bunları yaparken illaki yetenek kısmına geliyoruz. İşte bunlar da üniversitelerden danışmanlık alabilir veyahut da dediğimiz gibi buna özel artık mühendisler çıkmaya başladı. Biz TOBB E T Ü olarak bu konuda çok e, öncü olarak e, geçen sene ilk mezunlarımızı verdik yapay zeka mühendisliği alanında. beş sene önce açılmıştık. Şu anda da yavaş yavaş zaten bu konuda da e, bu konuda da şey oluyor.
Çok ilgi görüyor. Buyurunuz. Hı hı.
Yani diğer üniversitelerde e, bu konuyla ilgili bölümler açmaya başladı, insanlar yetişmeye başladı. Bunları yavaş yavaş kendi sistemlerimize bir şey olarak görmek lazım. Yani bu farkındalık çerçevesinde bunları da kullanmamız lazım.
Peki yapay zekayı KOBİ'ler iş süreçlerine entegre ederken hangi alanda, nerede zorluk çekiyor? Gözlemleriniz bu yönde.
Yani burada biz e, şeyi görüyoruz.
Nasıl?
E, veriyle ilgili tabii problemlerimiz var. E, veriler tam olarak dijitalize edilmemiş olabiliyor.
Türkiye'de her alanda veri e, eksiği oluyor zaten birçok alanda. Hı hı, buyurun.
Aynen öyle. E, şu, şu şey.
Burada temelde veriyle ilgili problemlerimiz oluyor. Verilere erişimle ilgili problem ya da veriler tam olarak kaydedilmemiş, kalitesi düşük. Yani veri deyince de şöyle bir olay da var. Bizim özellikle yapay zeka sistemlerini geliştirirken önemsediğimiz en önemli konulardan bir tanesi verinin çokluğunun yanında verinin kalitesi. Kaliteden kastımız şu, bir çeşitli olması gerekiyor. Bunlarla ilgili bizim elimizdeki şirkette yani veri tutmak bir maliyet olduğu için bunlar bazen böyle şey yapılmış oluyor, göz ardı edilmiş olabiliyor. Veriyle ilgili bir de tabii yetenek yani. Burada tekrar söylemek zorundayız. Yani her, her I T bilen adam, her I T bilen mühendis yapay zeka ile ilgili yeteri kadar tecrübesi olmuyor. Ya bunların eğitime gönderilmesi gerekiyor. İşte upskilling diye artık iyice duymaya başlayacağımız terimlerle karşılaşacağız. Nedir? Yani mevcut yeteneklerin üstüne yeni yetenekler ekleme vesaire. Dolayısıyla bunların hepsi bizim için birer e, zorluk ama bu zorlukların yanında da yavaş yavaş bunları yerine getirmeye çalışan firmalar da ortaya çıkmaya başladı.
Peki o, o noktada KOBİ'ler arasında yapay zekayı kullananlar yaygınlaşıyor mu? Nasıl gözlemliyorsunuz ya da belli veriler, rakamlar var mı bu konuda?
Yani direkt elimde benim hani şey, e, biz daha akademik tarafta olduğumuz için e, şeyimiz yok ama şunu görüyoruz biz genel olarak böyle bize ulaşan KOBİ'ler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, işte danışmanlık için, işte bu konuyla ilgili neler yapabiliriz? Bu açıdan çok bir şey görüyoruz.
Hı hı.
Yani insanlar aslında bir taraftan bu farkındalığın yanında bunun verebileceği tırnak içinde süper gücün de farkındalar. Yani kendi şirketlerine işte bu kopilot dediğimiz yani bir yapay zeka, ya yapay zeka bir görevi başı, al, başından alıp sonuna kadar şu anda en azından götürebilecek gibi gözükmüyor.
Hı.
Ama sizin bir çalışanınızı on x çalışan diyebileceğimiz yani on katı kadar verimli, on katı kadar daha iyi iş üretebilecek bir çalışan haline getirebiliyor, getirebilecek gibi gözüküyor. Bu açıdan ciddi bize e, sonuçlar veriyor. Bizim gördüğümüz kadarıyla bizim bir miktar şey, çok konuşuyoruz bu işleri. E, bir miktar daha şeye girmemiz lazım. El, şey, e, yabancıların bir e, lafı var. E, hands dirty diye. Yani elleri biraz kirletmemiz lazım. Bunlarla ilgili biraz uğraşmamız lazım.
He, uğraşmak.
Ondan sonra da e, daha şeyi gördükçe zaten, sonuçları gördükçe bence çok daha e, ilgimiz artacaktır diye tahmin ediyorum.
Uğraşmadan olmuyor tabii. Biz bir de hep yapay zekayı gelecek gelecek diye görüyoruz. Yapay zeka günümüzde zaten kullanıyoruz da yapay zekanın da aslında kendi içinde bir geleceği var.
Evet.
Yani e, o noktaya gelelim dilerseniz öyle de tamamlayalım. E, nasıl ilerliyor? Daha bu başlangıç mı? Daha neler olabilir? Buyurunuz lütfen.
Ya çok güzel bir soru. Ee, ben aslında bunu biraz şey gibi görüyorum. Yani işte insanlık tarihi böyle evreler halinde ilerliyor.
Hı hı.
Ee, işte tarım devrimi de işte ilk defa böyle gücü bir yerde depolayabildik tahılla birlikte.
Hmm.
Ondan sonra o gücü istediğimiz zaman kullanabiliyorduk. Ee, sonrasında işte endüstri devrimi geldi. Orada bizim dışımızda ilk defa bir şey, e, makine dediğimiz bir şey güç yaratabiliyordu, enerji yaratabiliyordu, iş yapabiliyordu. Şimdi biz artık bizim için belki son frontier e, bir iş var. O da zihnimizin faaliyetlerini yapabilen bir sisteme doğru gidiyoruz. Bu Daha önce karşılaşmadığımız bir şey. Ee, ama en az onlar kadar etkili olacak bir devrimin içindeyiz. Hani bugünden yarına şu tip, işte gelecek hafta bir tane yapay zeka sistemi çıkacak, şu mesleği yok edecek, ertesi hafta şu, ben onları çok şey değilim, çok da hoşuma da gitmiyor. Ama belli bir devrimi, bu devrimin içinde bir yerlerdeyiz. Bu bir yere doğru gidecek ve pek çoğumuzun hayatını değiştirecek bir nitelikte olacak. Mesleğinden tutun, e, iletişimi, sosyal hayatımız pek çok açıdan değişecek. Bunun içinde olmak benim için çok heyecanlı. Ben bir tarafta işte bu işin mutfağında olduğumuz için biz çok heyecanlıyız.
Tabii tabii.
Ama yani inşallah e, hepimiz için daha iyi olacak. Sadece dediğim gibi bunun nasıl kullanabileceğimizi mümkün olduğunca hızlı denemelerle deneyip daha sonra da kendimize ait, kendi kişisel veya kurumsal sistemlerimize nasıl entegre edebiliriz? Bu çok önemli olacak yani.
Tabii yani e, nasıl sanayi devrimi dediğiniz gibi oldu, o yaşandı. E, yapay zeka devrimini yaşıyoruz belki, daha onun başlangıcındayız. Daha neler neler göreceğiz muhtemelen.
Aynı, aynen öyle.
Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için, konuğumuza çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, yolunuz açık olsun sizin de. Tüm izleyicilerimize, konuklarımıza, katılımcılara, herkese teşekkür ediyoruz. TOBB'a Sayın Hasan Çağlayan Dündar e, bizi misafir ettiler bugün burada Ankara'da Sayın TOBB Başkanı'na ve siz kıymetli Ankaralılara, KOBİ'lere, katılımcılara bu saate kadar bizimle birlikte oldunuz. Çok çok teşekkürler diliyoruz sizlere de. Sağ olun.